Arkadaşlar merhaba. Meyve ağaçlarımız için bir gübre hazırlayacağız. Takviye olarak. Bu sene yağmur çok az yağdı. Bunlar zeytin. Zeytine normalde ben gübre hemen hemen hiç vermiyorum. Çok az veriyorum. Ancak yağmur yağmadığı için toprakta canlanma olmadı. Toprak kabarmadı. Toprak canlanacak ki, kabaracak ki çalışsın. Kökler rahatlıkla besinlerini alsın. Bunun için evde kullandığımız yumurta kabuklarını atmayalım. Bunları şöyle eziyoruz ve şişeyi suyla doldurup yumurta kabuklarının içine koyuyoruz. Yani 15 yumurta bir şişe için yeterli. Arkasından 2 kaşık sirke, bildiğimiz sirke ekliyoruz. Suyla dolduruyoruz. Evimizde meyve artıkları varsa, elmadır, armuttur, fark etmez, her neyse bulabildiğimiz kabuklar da olur. Bunun içine atıp 10 gün bekletiyoruz. 10 gün bekledikten sonra bu daha eski, bu daha yeni. Bu yumurta kabukları eriyor yavaş yavaş. Kalsiyumca çok zengin. Diğer mineraller de var. Sebzelerimizde de var. Bunu yapacak? Bunu verdiğimiz zaman, ağaçlarımıza verdiği zaman toprağı çalıştıracak. Toprak canlanacak. Ve verim yükselecek. Verimde düşüş olmayacak. Şekil bozukluğu olmayacak. Yapraklarda sararma olmayacak. Bunu yaptık. Bundan ne kadar katalım içine? Ben ayrıca şöyle gübre yapıyorum. Bahçedeki dalları, otları ne buldumsa bidonlar var. Onların içine atıyorum. Yağmurda üzerine açıp yağmursuz havada kapatıyorum naylonla. Bir sene sonra çok değerli bir gübre oluyor. Bitkiyi besleyeceğiz ki o da verim versin. Şimdi ben sulamayı otomatik sulama şişesi ile yapıyorum. Bu 10 litrelik şişe. Şişemizi alıyoruz. Alttan dördüncü bağım var. 1, 2, 3, 4. Dördüncü boğumdan dört tarafına 1, 2, 3, arkaya 4 tane matkapla veya beşlik çiviyle birer delik açıyorum. Bir delik de şuradan açıyorum. Kapaktan 12-13 santim altta. Ve bunu Delikler toprağın en az 5-6 santim altında kalacak şekilde toprağa gömüyorum. Bu toprak altı sulama zaten meyve ağaçlarının kökü 20-25 santimden başlar. Biz alttan sulayacağız. Üstten hiç su kaybımız olmayacak. %90'ın üzerinde su tasarrufu yapacağız. Ot da çıkmayacak. Ot da çıkmıyor bu şekilde. Bitki suyunu rahatlıkla alıyor. Bu su çok derinlere ve yanlara dağılıyor. Yavaş yavaş. İçinde kalan su da hava sıcaklığının etkisiyle buharlaşarak bu deliklerden toprağı besliyor ve su damlacığına dönüşüyor. Yine toprağı besliyor. Şimdi bunu önce şu yaptığımız gübreden verelim biraz. Bu çok değerli bir gübre ve bitkimizi besleyecek. Arkasından yaptığımız gübreden. Şimdi bitkiler az ister ancak ağaçlar biraz çok ister. Böyle bir çay bardağı kadar doldurduk. Ve bunu ekliyoruz üzerine. Bu sirkeyle diğer doldurduğumuz gübre fermentasyona uğrayacak. Bitkinin alabileceği forma gelecek içindeki mineraller. Toprakta da mineraller var, hepsi var. Ancak kuru havalarda zaten kök çalışmaz ve bitkinin alabileceği formda değil. Bunun içindeki canlılar, mikroorganizmalar topraktaki mineralleri de bitkinin alacağı forma getirecek. Arkasından sulama yaptığımız zaman suyunu ekliyoruz. Şimdi siz normal sulama yapıyorsunuz. Tabii normalde. Onu da yapacağız. Şimdi bitkinin taç yaprakları var, dış yaprakları. Bunun hizasında 7-8 santim bir çukur eşit böyle daire şeklinde. Bunun içerisine yeterli kadar gübreyi ve yaptığımız suyu ekleyip sulamadan önce, sulamadan 1-2 gün önce Bu çukura döküp bunları üzerine toprakla kapatıyoruz ve sulamamızı yapıyoruz. Bundan sonra toprağımız çalışmaya başlıyor. Toprak canlanıyor. Verim kaybı ortadan kalkıyor. Dalların sararması, verim kaybı, şekil bozukluğu, bunların hepsini önlüyor. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.